Değerli dostlarım, bir giriş videosu çekemedim. Çünkü hemen mikroskoptan ayrıldım ve bu videoyu çekmek istedim. Dört yapraklı yoncayı mikroskop altında inceledim. Hiç bir şey çıkacağını, hatta bunun videosunu yapacağımı bile düşünmüyordum. Ama inanın bana e, mikroskop görüntüsünü gördükten sonra elime alasım gelmiyor. O yüzden hemen sıcağı sıcağına giriş videosunu çekmek istedim. Ne olur kusura bakmayın. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Eminim ki izleyince sizler de çok beğeneceksiniz. Hayretler içinde kalacaksınız. İyi seyirler dilerim.